Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Guitar Pro kullanımından biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Guitar Pro e, içinde e, gitar seslerinin, bas seslerinin, drum seslerinin olduğu bir M I D I düzenleme yazılımıdır. M I D I düzenleme yazılımında notaları görürüz, notaları yazarız, onun tablarını görmemize olanak sağlar arkadaşlar. E, hiç lafı uzatmadan e, konumuza bir girelim. Bakalım nasıl kullanılıyormuş Guitar Pro, ne işe yarıyormuş, neler yapabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak gördüğünüz gibi Guitar Pro'yu açtığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada önce yaptığımız pro- projeler, template'ler, e, burada da çeşitli dersleri gösterilen giriş bir ekranımız var arkadaşlar. Bizi ilgilendiren bölüm New File diyoruz arkadaşlar. New File dedikten sonra karşımıza böyle bir seçenek açılıyor. Buradan e, gitar mı eklemek istiyoruz, orkestra, orkestral bir e, ses mi eklemek istiyoruz veyahut drum mı yazacağız? Bunları belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan ben diyeceğim ki akustik gitar, e, naylon bir gitar seçiyorum arkadaşlar. Yani naylon telli bir akustik gitar seçtim. Burada arkadaşlar çeşitli isimlerini değiştirebiliyoruz. Mesela bu gitar olsun. Gitarın rengini değiştiriyorum arkadaşlar. Mesela yeşil renkte bir gitar diyorum. Sonra create deyip bu projemizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, C T R tuşuna basıp e, mouse'umun tekerleğini aşağı yukarı kaydırarak büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirim. Gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir ekran geldi. Burada arkadaşlar notaları yazdığımız bölüm. Burada da tabları gösterilen bölüm var arkadaşlar. Şöyle ee, hemen bir ayarlar bölümüne bir bakalım. İlk olarak yapmamız gereken şey tabii ki ayarlar bölümü. Ses kartımız seçilmiş mi? Ee, görüyor mu ses kartını? Ayarlarımız doğru mu? Genel ayarları buradan ayarlayabiliyoruz. Ee, interface ayarları, dediğim gibi score error hataları varsa buradan e, çeşitli ayarları aktif edebiliyoruz. Ama bizim için en önemli olan arkadaşlar, e, buraya girdiğimiz zaman ses kartlarımızın doğru düzgün tanıtıp tanıtılmadığı. Evet, ses kartımızı tanıttık arkadaşlar. E, şimdi ana ekranımıza bir bakalım. Ana ekranımızda bakın şunları kapatayım, tek tek ne olduğunu size söyleyeyim. Bu arkadaşlar notalarının yazıldığı bölüm. E, notaları buradan seçip de bu tarafa yazacağımız bölüm arkadaşlar. Bu taraf mikser bölümü. Mikser bölümü nedir arkadaşlar? Mesela e, bir gitar ekledik. Bunun yanına bir tane bas gitar eklemek istiyoruz arkadaşlar. O için kullanılıyor. Buraya geleceğiz.
Bu ekranımız nedir? Burada da çeşitli ayarları yaptığımız, e, şarkı bilgilerini girdiğimiz, e, bir bölüm. Bu track'te de demin yaptığımız ayarları burada da düzenleyebilirsiniz. Yani ilk yaptığımız hemen create deyip oluşturursanız da yeter. Buraya bastığımız zaman tab'ı açıp kapatıyor. Buraya bastığımız zaman notaları açıp kapatıyor. Buraya bastığımız zaman da gördüğünüz gibi ikili bir ekran geliyor arkadaşlar. Fa anahtarı, bas yerleri de gelmiş oluyor arkadaşlar. Ee, tuning, normal tuning mi, nasıl bir tuning yapmak istiyorsunuz? Onları ayarladığınız bölüm arkadaşlar. Pan ayarları. Buraları zaten biliyorsunuz. Buraları fazla detaya gerek yok arkadaşlar. Evet, buradan sesimizi değiştirebiliriz. Mesela akustik gitar sesi. Buradan mesela böyle bir ses aldım diyelim. Buradan da sesi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar bir bakalım nota ekranımızda neler var. Şu information bölümünü kapatayım. Bizim için önemli olan burası. Şu an burası da önemli değil. Şöyle bir bakalım. Şimdi standart tuning'in üstüne tıkladığımız zaman arkadaşlar tunu, e, tuner'ını değiştirebiliyorsunuz. Yani akor sistemini değiştirebiliyorsunuz buradan. Bakın buradan çeşitli akor sistemleri var. Siz de buradan değiştirebilirsiniz. E, çeşitli mesela farklı bir tuning'de kullanmak istiyorsanız buradan değiştirebilirsiniz. Dinleyebiliriz buradan. Gördüğünüz gibi bu şekilde tuning ayarlarını buradan yapıyoruz. Farklı bir bakın mesela gördünüz mü değişti. Ama biz ne yapıyoruz? Standart diyoruz. Buradan keep derseniz arkadaşlar tamam. Şimdi buradan metronom ayarını yapıyorsunuz. Kaç bir metronomda çalmak istiyorsanız yüz metronomda, yüz B P M'lik bir metronomda çalmak istiyorum dediniz. Evet. Şu an nota olayına başlangıç yaptık arkadaşlar. Mesela şimdi bir nota yazalım. Bakın. Ee, buradan aşağı yukarı, e, klavyemizin aşağı yukarı sekmesinden gördüğünüz gibi aşağı yukarı inebiliyorum. Mesela birinci telde bakın bire, bire bastığım anda bakın birinci teldeki mi'yi gösteriyor. Yani şu aşağıda oluşturduğum zaman bu birinci tel, bu ikinci tel, bu üçüncü tel, bu dördüncü tel, bu beşinci tel, bu da altıncı tel. Yani bas teli. Mesela ben buraya bastığım anda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada notasını yazıyor. Mesela mi'yi yazdık değil mi? Mesela ben bunu ikilik ya dörtlük, sekizlik, on altılık yapmak istiyorum. Artı eksi tuşlarından bakın notanın değerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan da ayarlayabilirsiniz çeşitli. Ben buraları hiç anlatmıyorum. Bunlar zaten standart, e, ayarlar arkadaşlar. Standart bildiğiniz şeyler, nota değerleri nasıl yazılır? Buradan tut, basıp da üstüne kullanabilirsiniz çeşitli nota değerlerini.
Şimdi diyelim ki bir nota yazdık. sekizlik bir nota. Bir nota daha yazmak istiyorum. Bu da arkadaşlar şöyle yapalım. Fa'ya yapalım. Fa'ya yaptım. Gene bire basıyorum. Bakın birinci telden sadece anlatmak istiyorum. Gitarın birinci telinden. Mi, fa. Dedim ki sol, fa, mi, re, mi. Bu da dörtlük olacak. Buraya da bir tane mi atalım. Şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar ne oldu bakalım şarkımız. Bakın şimdi burada iki tane oldu. Bu ikisini seçip L'ye basarsam legato yapmış oluyorum. Bağlı nota. Bu şekilde arkadaşlar notalarımızı buradan da yazabiliyorsunuz. Mesela geldim buraya. Buraya bakalım. Kaçıncı telden yapalım bunu? Üçüncü telden yapalım mesela, tamam mı? Şöyle bakın. Üçüncü, üçe basıyorum sadece. Üçe basarak yazıyorum. Bakın burada da yazdık böyle bir şekil. Bunu dinleyelim. Gördünüz mü? Mesela diyelim ki bir akor yazmak istiyorsunuz. Gelelim. Yeni bir ölçü, bir ölçüye geçtim arkadaşlar. Şuradan da görebiliyorsunuz. Mesela şimdi akor yazmak istiyorum. La dedi. A tuşuna basıyorum arkadaşlar. A tuşuna bastığım zaman bir akor yazalım. Do minör akoru. Buradan da çeşitli pozisyonlar da ekleyebiliyorsunuz. Direkt OK dersem bakın buraya do majör akoru yazdım. Gördünüz mü? Bu şekilde. Bunu alıyorum mesela. C T L C dedim. Bir ritim yazalım bakalım. Mesela bunların şöyle yapayım. Bunların hepsini şöyle tutayım. Şöyle yapsam. Şuraya da bakın. Geldim. Bunu da şöyle yaptım. Bakın iki tane A. Gördünüz mü? Akorları da bu şekilde yazabilirsiniz. E, tablatür şeklinde de yazabiliriz. Bakın buraya geliyorum. Re. Bu ne teliydi? Mi teli. La teli. Re teli. Buraya geldim. bir. Mi. Mesela mi yapacağım arkadaşlar. İkinci telde. Üçüncü telde. Mi, fa, sol. Bu boş. Fa. Üçte. Mi ikide. Mi, re yapacağız. Sıfır. Hayır. Mi, re, mi. Bunda ne yapıyorum arkadaşlar? Bu. Bakalım.
Gördünüz mü? Bu şekilde de yazabiliyoruz. Akorları veya notaları bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi akorlarımız, nota yazımından biraz bahsetmiş olduk. Tablatür kullanımından biraz bahsetmiş olduk. Tablatür neydi? Bu gitarımızın tel yerleri altıncı tel, beşinci tel, dördüncü tel, üçüncü, ikinci ve birinci tel olarak gidiyor arkadaşlar. Buradan mesela bunun üstüne tıkladığımız zaman ne yapabiliriz? Mesela bu üç dörtlükse ee, o şekilde ritim zamanlamamızı da ayarlayabiliriz. Şöyle bir silelim bunların hepsini. Şöyle bir başa gelelim. Geldik. Bakın burada da ilk yaptığımız akoru burada gösteriyor. Mesela kullanabiliriz buradan da. Okey diyorum. Yani işte. Bunlar burada akor kullandığımız akorları burada gösteriyor. Bunu da buradan silebiliriz. Kes. Siliyor muyuz? Add to track cut. Şöyle yapayım. Tamam, neyse bu dursun burada. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bu tarafı inceledik. Şimdi bir de mikser tarafına biraz bakalım. Bu zaten nota tarafını biliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar e, bir tane track ekleyelim. Mesela e, diyorum ki bir tane bas gitar eklemek istiyorum. Akustik bas gitarı ekledim. Okey dedim. Şöyle biraz yukarı kaydırdığımız zaman gördüğünüz gibi bas gitarı da burada duyabiliyorsunuz. Burada da yazdığınız e, ölçü birimlerini gösteriyor. bir, iki, üç, dört ölçülük. Mesela buraya diyelim ki ben e, yazdım değil mi? Burayı doldurdum. Şimdi geliyorum bas gitara yazacağım. Bakın burayı da doldurdum. Şimdi bir çaldığım zaman ne olur arkadaşlar? Gördünüz mü? Bu şekilde e, notaları e, git ayırabiliriz. İşte bas gitar, gitar olarak ayırdım mesela. Farklı bir enstrüman eklemiş oldum. Dediğim gibi arkadaşlar information bölümünde de e, burada da track ayarlarını değiştirebildiğimiz yer. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir mikser bölümüne indiğimiz zaman burada işte bunu tek dinle, solo dinle, seslerini kıs, e, panlamasını yap. Mesela bunu gitarı sağdan, bas gitarı soldan duymak istiyorum. Bunu gör, gör, göründüğümüzü gösteriyor arkadaşlar. Bu ölçüdeyiz. İşte bu sayfadayız. Şimdi bunu tıkladığımız zaman bu sayfada olmuş oluyoruz. Sesleri buradan kısabiliyoruz. Bu da master ana ses arkadaşlar. Master ana sesleri de buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan da biraz efekt katabilirsiniz.
Şimdi burayı inceledik, burayı inceledik, burayı inceledik. Biraz da biraz üste bakalım. Burayı zaten bildiğiniz şey arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ekran Play Store, işte Play, Stop, sağa gel, sola git, hangi yerdeyiz, metronom, metronom, metronom ayarlarını buradan dediğim gibi buradan tıklayarak yapıyorsunuz. Ee, üst tarafta böyle. Şimdi arkadaşlar mesela bir tane şarkı çalışmak istiyorsunuz. Ee, bunu farklı notaları nereden edinebiliriz? Şimdi ondan biraz bahsetmek istiyorum. Şu sayfayı açtığınız zaman gördüğünüz gibi burada Guitar Pro tabları var arkadaşlar. Çeşitli Guitar Pro'ların e, notaları halinde yazılmış tabları bulunuyor. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Mesela bir tane şarkı indirelim. Enter Sandman diyelim arkadaşlar. Metallica'nın Download diyorum. Ve arkadaşlar geliyorum. Bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın açıldı. Dinleyelim. Bu size çalışmak için muazzam arkadaşlar. Gitar çalışacaklara tavsiye. Mesela diyelim ki ee, bakın sadece bu sesi duymak istiyorum. Ay pardon. Gördünüz mü? Bunun sesini biraz açayım. Bakın kısıyorum. Bakın sadece bu sesleri duydum. Gördünüz mü? Bu şekilde bunları böyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çeşitli çalışmalar yapacaksanız gitar gitarın üstünde e, çeşitli Guitar Pro tablarıyla e, notaları görerek arkadaşlar, hem tabları görerek mesela sıfır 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 bir hemen bunu da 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 da. Bakın sadece bunu dinleyeyim. Da altına ritim. Bakın dramları da gösteriyor burada.
Bakın power chord'ları gösteriyor. Yani bu şekilde bunlara basarak mesela şöyle seçtim. Bakın sadece bunu çalıyor. Gördünüz mü? Bu da repeat ettiriyorsunuz arkadaşlar. Yani seçtiğim şu bölümü. Nasıl yapacaksınız? Mesela bir şarkıya çalışırken mesela şu ölçüye çalışacaksınız. Sadece şunu seçip bu şekilde görüyorsunuz notaları. Sizin için muazzam bir şey. Yani alıştırma yapmak için, çalışma yapmak için süper bir e, program. Kendi notalarınızı mesela gitarda diyelim e, çeşitli bir solo buldunuz. Bunu notaya dökmek istiyorsanız bu programı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de başarılı bir program. E, bunda sadece yabancı şarkılar var. Türkçe şarkılar için de arkadaşlar. E, bakıyorum hemen. Türkü dostları nokta net'te arkadaşlar. Burada da M I D I dosyalar var. Mesela diyelim ki şunu bir aşağı indireceğim. Bakın ada sahillerinde M I D I'si var bende bir tane. Şöyle açayım. Guitar Pro yedide aç diyorum. Okey diyorum. Bakalım şimdi ne oldu? Sayıyoruz. Gördünüz mü? Ada sahillerinin notası. Piyano, gitarda çalmak için. Beni şad et şadiye başım için. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde de kullanım var. Sadece G P üç dosyalarını, G P beş dosyalarını değil, M I D I dosyalarını da destekliyor arkadaşlar. Bu şekilde zaten bu M I D I düzenleme editörü olduğu için arkadaşlar siz de, e, farklı, e, M I D I sesleri veya gitar pro seslerini bulursanız arkadaşlar bunun içine atıp gitarda çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. E bunu sadece ben gitarda mı kullanırım? E şimdi benim elimde bakın bunun notaları var. Ne güzel çalınmış, nasıl kullanıldığını gösteriyor. Mesela demiş ki bir sekizlik, iki on altılık. Bunu seçerim sadece. Değil mi? Ankara, Ankara mesela.
Bakın sadece bunu seçtim. Ne yaptı işte? La, değil mi? La sol la. La sol la. La sol la si si la. La sol la si si la. La. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani notaları da bulduğuma göre hani bu türküyü çalışmak istiyorsanız bağlamada, gitarda, herhangi bir e, klavyede kullanımını yapabilirsiniz. E, ben bunların buradan da arkadaşlar farklı gitar şey üstünde görmek istiyorum. E, e, işte filtres üzerinde görmek istiyorum arkadaşlar. Bakın keyboard üzerinde görebiliyorum. Bakın şöyle tıkladığım zaman bakın buradan da şuradan da göstereyim gitar klavyesinin üzerinde. Şöyle bakın büyüttüğüm zaman oh. Bakın inceden kalına doğru gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar büyüterek küçülterek de bu ayarları yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir program. Nota yazmak için de kullanılan bir program arkadaşlar. Gitarla uğraşanlar e, büyük ihtimalle gitar çalan herkesin kullandığı bir program. E, kullanımı bu şekilde gayet basit. Sadece işte bir tuşlarla bir iki üç dört beş artı eksi ile arkadaşlar çok güzel e, notalar yazabilirsiniz. Veya e, bunun asıl işte nota yazmayı falan bilmiyorsanız, tablatür okumayı biliyorsanız, hani diyorsunuz ya bunun tabları nerede diyorsanız arkadaşlar, Guitar Pro kullanımını size tavsiye ediyorum. Direkt internette bir sürü Guitar Pro tabları var arkadaşlar. Onları indirip bunun içine atıp oradan istediğiniz zaman, istediğiniz şekilde, istediğiniz hızda çalabiliyorsunuz. Mesela sadece bunun hızıyla değil. Bunu tıkladığım zaman mesela ben bunu seksende çalmak istiyorum. Yani yavaş yavaş. La, bakın gördünüz mü? Sol fa. Sol fa. Sol fa mi. Sol fa sol la. Bakın buradan e, solfej bile yapabilirsiniz. Hani e, notanın değerlerine bakarak işte ne yapmış burada? İki tane sekizlik. Gördüğünüz gibi sekizlik, sekizlik, on altılık, dörtlük kullanmış. Mesela Bu şekilde bunları da ayarlayabilirsiniz. Yani siz çalışmayı nasıl istiyorsanız öyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu programda. Hani illa benim gitarım yok, hani gitar çalmak ee, bilmiyorum, farklı bir enstrüman çalıyorum, piyano çalıyorum derseniz arkadaşlar piyano üstünde de gördüğünüz gibi gayet şek- güzel bir şekilde görünüyor. Bassı, mesela bir şarkının baslarını, bas gitar çalıyorsunuzdur, sadece baslarını duymak istiyorsunuzdur. E, yap, yapılmışları var zaten. Direkt hazır dosyaları alıp bunun içine atıp istediğiniz şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz diyelim. Evet arkadaşlar, bugün Guitar Pro kullanımını anlattık. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.